Oyun zamanı ile herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efekan.
Ben de Emir.
Aa!
Uç lan aşağı. Uç uç.
Abi niye böyle bir şey yaptın abi şimdi?
Bilmiyorum, canım sıkıldı. Evet arkadaşlar, hafta sonu olduğu için daha okuldan o, okuldan gelir gelmez dedik.
Yine düşüyorum.
Video çekmeyi özledik, video çekiyoruz. Ve Solar Survival serimizin ikinci bölümünde devam ediyoruz. Ama bir değişiklik var. Burak yok.
Aynen, bırak yok.
Yani şu an yanımızda Burak yok.
Ee, bir yere gitti. Emir sen neredesin?
Bilmiyorum. Bir yere gidecekmiş.
Ha, korktum abi.
Buradayım, görmüyor musun?
Niye sen havada duruyorsun?
Ben mi? Vallahi mi? Bak ama creative.
Evet, havada duruyorsun.
Gel şu e, yeni bölümü izleyenler bir anlasın ne yaptığımızı.
Ha şimdi aşağı in.
Aşağıda şöyle büyük bir şey yaptık.
Ha, en son böyle de arkadaşlar sa- saçma parkur map'i. Ah.
Hemen yapalım.
Cobblestone yaptık. Sonra Emir.
Tabii arkadaşlar, siz çıktıktan sonra biz birazcık saçmaladık.
Aynen. <laughs> Emir şu Diamond'ın yanına şey olması gerekiyordu abi.
Çünkü biz
Chest yok. Ye- yeni sürümde galiba değişti.
işte aynen aynen. Ya biz hani bir beş iki yaptık ya, ama bu normalde şey ya.
Aa evet. Ama eski yani başka ba- başka videolar izlerken bayağı chest gördüm abi.
Ondan. Tamam da onlar diğer şeylerdi, boş ver. Şimdi bak, benim elimde toprak kaldı. Bunu sevmiyorum. Al.
Ah.
Ah yalnız Efekan. Ah.
<laughs> Ah deme.
Bayağı iyi Efekan. Şimdi bak.
Beyler ağaç keselim abi, ben ağaç keseyim.
Yok hiç ağaç, sen ağaçları kes. Ben de şurayı Burak'ın yok edemediği gibi ben bir yok edeyim. Burak burayı yok.
Emir ben ilk önce ekeyim mi bir şeyler? Yemek için.
Ne ekeceğim? Kanka buraya ev yapalım mı?
Çok saçma olur abi.
E tamam, oradan harcamayalım işte. Buraya ne güzel ev yapalım.
Olabilir.
Ya da yok ya, boş ver. Kır kır.
Kanka o zaman şey yapalım.
Dur toprak.
Ben melonları seed yapayım.
Dur dur sen dur. Sen git git sen git şey yap.
Ne yapayım?
Anladın ya, ağaçları kes.
İyi tamam. O zaman sen yaparsın ekmek falan.
Sen kır. Sen seeds'leri de ek daha sonra. Şöyle geri geri geleyim de düşersem alırım.
Oğlum tahtamız yok yemin ediyorum ya. Yapayım şöyle bir güzel. Ah aşağı düştüm.
Aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum var ya.
Şimdi bir gün var ya, bir gün düştüm. Tabii tek başıma oynuyordum. Ya niye ben pickaxe yaptım?
Bir şey olmaz, çok cobblestone var oğlum.
O da var da. O kanka iki tane iron olmuş.
Aa,
Chest'e koydum.
iki tane iron mı? Aa, bir tane daha iron bulabilirsek aslında.
Şu aşağıdaki diamond kazabiliriz.
Aynen.
Boş ver, diğer şimdi gezegenlere gidelim.
Aynen.
Ama bir şey fark ettim ki bizim yatağımız yok.
Aynen. Başka ülkelerden çıkar.
O yüzden sabaha kadar azıcık beklememiz lazım. Bence sen videoyu durdur. Tamam mı? Sabah olduğunda geri aç. Hem zaman geçsin. Hem de şey olsun işte.
Doğru. Ee, sabah olduğunda geri döneceğiz.
Videoyu durduruyoruz artık.
Evet. Evet arkadaşlar, geri döndük.
Ben aşağıya kırıyorum. Ya abi zaten elimde bir sürü eşya var. Bak eğer düşseydim.
Ben dokunmadım bile sana.
Aa ben şey oluyorum lan, acıkmış.
Atla abi aşağı.
Bakayım başka bir şey yok. Hello.
<laughs> Emine This is Sparta yapayım mı?
Atlayayım mı lan? Yap.
Gel şuraya. This is Sparta.
Fake. Ah. Lan.
Seni, seni, seni kendi ellerimle döveceğim.
<laughs> Hayır hayır. Öldüm.
<laughs> Beyler bu arada ağaçları kestik.
Evet ve birkaç tane odun çıktı. Ee, Efekan'la biz bir şey video kapan önceden bir şey yapmıştık. Yani önceden değil de daha demin video kapandığında bir şey bulduk. Ve dedik ki e, buraya ağaçları ekmeyelim. Çünkü yerimiz gidiyor. Ve Efekan sende shovel var mı?
Yok.
Bak şimdi video açık mı diye bir bak bakayım. Eğer açık değilse kafanı kırarım senin.
Açık abi.
Açık ha, adam ol. Şimdi kanka ben bir şey yapayım. İkimize de bir kürek yapayım.
Yap abi taştan.
Sen bana taş at iki tane.
Al abi.
Ya abi toprak koydum yanlışlıkla ya.
Abi ben burayı terk ediyorum.
Ya oğlum bile bile mi yaptın?
İnsan var ya, ben ara sıra şey yapıyorum.
Al attım.
Oh yeah.
Şimdi cobblestone.
Ben şunları koyayım.
Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel benimle. Şuradan kazacağız. Bak.
Ay, heh, nereden?
Bekle. Kaz. Anan direkt bizim bodruma çıktık oğlum.
Oğlum olmaz. Bir aşağı bodrumunu da düşün.
Hmm.
Bence abi en güzeli e, başka ülkeye gidelim.
Yok abim yoktur. Ya abi yine burası.
O zaman ger- gereksiz yerlere bir üstü yap.
Gereksiz ya bir çık oğlum. O...
O bir üstü oluyor.
Hah, burası. Şurası. Tamam dur dur. Çok gittin çok gittin.
O.
Oğlum ne yaptın? Kır. Bak ne yapacağız biliyor musun? Bana bak bana. Çık oradan çık. Şurayı kırsak ne olur? Su buradan akar. Burayı kırmıyoruz. Bana bak şunu kırayım. Kırma orayı. Gel. Buradan kır.
Tamam.
Sonuna kadar kır. Düşme de aşağı. Bile böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar.
E.
Hem toprağımız çok oluyor.
Şurayı kırsak bir şey olur mu? Olmuyor. O oluyor, oluyor.
Onun koy koy. Peki şurayı kırsak burası da oluyor. Ha burası olmuyor. Peki burayı kırarsak burası oluyor.
Aa buraya da olmuyor.
Burası oluyor.
Aa, aa, oluyor bu.
Tamam şurası oluyor.
Bazı yerler olmuyor.
Bazı yerler de oluyor.
Emir olmuyor bak.
O yüzden. Tamam tamam fazla kırmana gerek yok. Buralar oluyor full.
Ben ayarlayayım mı içeriden?
O zaman ne yapacağız biliyor musun Efe?
Ne yapacağız abi?
Ay, alayım mı onları? Ama yukarı nasıl çıkacağım?
Alsana.
Olmaz.
Bak şimdi.
Şurayı kırsak bir şey olur mu? Olur.
Aslında biz yanlış yaptık. Aslında buraya yapsaydık daha iyi olurdu. Bura.
E, kazalım abi.
Ha?
Ama ay çıkmıyor.
Tamam kaz, hem bu taraf hem bu taraf olur. Kaz. Kanka bak nereye kadar biliyor musun? Şuradan.
Aa, oraya düşünmedim.
A- altı ben kırıyorum, üstü sen kır. Bir alt daha in.
Oo.
Aa şey taş bekle.
Sen pickaxe alsana yukarıdan.
Aldım. Al sana da vereyim.
Hadi at abi.
Yapmışsın bari işe yarasın. Al.
At. Hı.
Attım arkana.
Sen kaz abi. Bir kat daha aşağı inersek ne oluyor?
Böyle daha güzel bir şey oldu.
Bir şey olmuyor.
Hem kablosuna hem toprak kazanıyoruz. Yalnız biz birazcık gerizekalılık yapmış galiba olduk.
Evet oğlum bu böyle ne olacak lan?
Taşa biz nasıl şey ekleyeceğiz?
Ya bu kırıp yaparız. Bir dakika, bunu kırınca bir şey oluyor mu? Olmuyor abi.
Toprak var zaten. Sen döşe o zaman burayı. Ben döşemeyeyim.
Ha, döşeyim mi?
Hmm. Aa, burası oluyor azıcık. Ama koyduğumuzda olmayacak zaten.
Koyayım mı? Ay yanlış oldu.
Koy. Tamam. Şimdi bak Efekan, bunun bir kat altında da var mı? Yalnız bunun bir kat daha altında var. O zaman biz böyle yapacağız.
Kenarları da kapat abi.
Full kapatma kenarları yani, toprağımız fazla. Orayı kapat kapat.
Oraya da kapat abi. Şimdi bence bunun...
Bu kadar yeter, orayı kapat.
Yok yok tamam. Ne yapacağız?
Şimdi gel buraya. Ben sana şu kırk tane atayım.
Evet.
Bende altmış dört tane var.
Ben de altmış dört otuz dört.
Çek. Tamam çek. Ben de buradan çekeyim.
Emir'cim nasıl yapacağım bir de? E şöyle yapayım.
Yo yo, ne yapıyorsun?
Böyle abi.
Hayır, niye o kadar büyüttün ki oğlum? Biz sadece ileriye doğru yapıyoruz.
Bizde çok toprak var. Ay kastı.
Hayır. Aman Allah'ım. Bu ne lan?
Arkadaş sessiz almayı unutuyor.
<laughs> Boş ver.
<laughs> Ben koyacağım.
<laughs> Ya sen bir yana koysan oğlum, niye zorluyorsun?
Aa evet.
Şu an birazcık korktum. Çünkü bir arkadaş beni arayacaktı.
Efekan.
Efendim.
Her an telefon çalabilir.
O zaman sessiz al abi.
Düşerim ama bekle.
Vuracak. Kanka çok korkuyorum. Elinde elli iki tane.
Vallahi bir tane yerim yok. Koy. Sende kaç tane kaldı?
elli iki.
Ver o zaman bana. Yarısını ver işte. Yarısını dedim. Tamam.
Şimdi bir tane daha mı çekiyoruz? Abi bu kadar yeter ya. Bir kat daha çekelim mi?
Tamam, bir şey olmaz. Çek. Bak ben nasıl yapıyorum, sen de öyle yap.
<laughs> İçimi, içimizden geçti.
Lan. Böyle güzel oldu mu?
Büyük oldu.
Tamam işte ne kadar oğlum, daha bir sürü ağacımız, saplingimiz olacağız. Olacak.
Olacağız.
Olacak.
Lan ölüyordum he.
İnşallah.
Kanka bende iki tane kaldı.
Bende de bir tane. Bir tane şu iki tane yere koy. Yes.
Sende elinde bir tane var abi.
Ne? Yok yok.
Toprak hiç mi yok sende?
Hiç yok. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Şunları kırayım. Ne yapıyorsun abi? Akıllı. <laughs> Şöyle yapalım.
Ne yapıyor ya bu? Ha tamam. Şekil oldu.
Yalnız bir evi ev çatısı gibi oldu.
Önemli değil. Şimdi bizdeki saplinglerin hepsini alıyorum.
Abi bir arkadaş bana şöyle dedi. Eğer bir şey mushroom'a taş ya da onun gibi bir şey koyarsan, bone meal'larsan şey büyük mantar ağacı oluyormuş.
Allah Allah. Yeni mi duyuyorsun sen bunu?
Ya hayır da yapalım mı?
Şuradan bir uçup gider misin? Lütfen. Yapacağız zaten. Bu mushroomları niçin vermişler? Zeki insan.
Abi ama şey yok, kemik yok.
Ne? Tamam işte gideceğiz şimdi o o adada bir sürü şey var. Hmm, skeleton falan var ya.
Emir bazı yerleri de şey yap. Tarım yapacağız ya.
Yo yo tarımı daha var. Onu başka bir onu da buraya yaparız. Bak buraya yaparız.
Çünkü artık atlamak istemiyorum abi. Hani.
Tamam onu da onu da buraya yaparız.
Ama bir kat kırsana şunları.
Bir dakika, bizde şey var mı ki?
Ay kürekle niye kazmıyorum? Şimdi oldu.
Bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musun kanka?
Ne yapacağız abi?
Hmm, sen bir altmış dörtlük aa bir tanesi büyüdü bak.
Bir dakika abi ben atlayayım.
Ha? <laughs> Adam atlıyor.
Emir çok garip gözüküyor dünya.
<laughs>
Ne bileyim.
Niye?
Bir reis minimap'ten baksana.
Ben de resmini mi? Aynen aynen. Böyle şeysi gözüküyor. Bu ne lan? Şey gibi zannettim biraz. Gel de sana bir altmış dörtlük cobblestone vereyim. Şu gezegene bir gidelim.
<laughs> Aa ver. Ama kılıç al abi.
Bak orada buradan buradan görebiliyorum.
Kılıç yaptı mı?
üç tane iron var. Ha. Neredesin lan sen?
Hı.
Şşş. Oh, al. Teker teker altmış dört tanesini atacağım sana.
Emir ama kılıç falan yap abi. Şey yap. Stone pickaxe.
Sana teker teker hepsini atacağım, bekle. Kılıç falan yapma, ben yapacağım.
Ben yaptım abi. Kılıç var bende otomatik. Emir ben niye alamıyorum bunları?
Tamam o zaman ben kendim yapacağım.
Hepsini teker teker sana attım. Bak o kadar yani uğraştım. Kanka pickaxe'ını falan da al.
Pickaxe.
Küreğini alma.
Kürek almıyorum. Şey kanka benim pickaxe'imin gücü azaldı, onu yapıyorum.
Tamam. Aa, ben de pickaxe yapıyordum ya.
Buton yaptım abi ya.
Efekan çok harcıyorsun her şeyi.
<laughs> Yanlışlıkla aldım.
Yanlışlıkla olmaz.
Olur abi.
Of bu, bu iman nasıl okuyor ya bunu? Sen duyuyor musun Efekan? Nasıl duymazsın? İman power.
Emir sen kendine kılıç yaptın mı?
Yaptım yaptım. Bak şimdi kanka biz böyle gidip böyle döneceğiz.
Bir şey anlamadım.
Yani şöyle gidip şöyle döneceğiz.
Bakayım.
Sen anlama zaten oğlum sen. Senin doğman hata Efekan.
Ha, öyle mi gidiyor? O dünyayı çok değişik bir şekilde. Yalnız beyler akşam oluyor. O torç yapayım mı kanka biraz tor yani on sekiz tane kol var.
Tamam giderken şey yaparız. Tamam yap azıcık. Çünkü yola koyalım, yolda doğmasınlar. Ben gidiyorum.
Tamam git ben yap.
Sen öbür taraftan çek, tamam mı?
Nasıl yani?
Yani bak ben bu tarafı çekiyorum, sen de öbür tarafı çek. Anladın mı?
Bakacağım bir dakika. Bir şey yapıyorum. yirmi sekiz tane torç. Aa, çok. Heh. Ben o taraftan mı gideyim?
Sen o taraftan gel, ben bu taraftan gidiyorum.
O sırada torç sana biraz torç vereyim. Emir dur.
İman power. Dur oğlum sen koy koy koy, bana ne veriyorsun, koy. He koy.
Çok harcamak da istemiyorum çünkü. Aa, şu şuralarda yaratık doğabilir.
Yalnız doğayabilir.
Yeni bebek gibi.
İman power.
İman power ne abi? Emir sen uçmuşsun abi.
beş, dört, üç, iki, bir. Ya uf ya.
Yetmedi mi?
Gitti.
Gitti al abi.
Kanka şimdi biz istiyorsan e, bir şey yapalım. Çünkü yani kanka gel.
Hı. Niye?
Bir daha videoyu kapat aç çünkü sabah olsun.
Aynen. Sabah olana kadar bekleyelim.
Kap videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
Ee, ama bir dakika şunu şu stone, stone'lara koyayım.
Hadi kapat orayı, koyarsın video bittikten sonra.
Hadi on, on iki.
Oğlum bak sen upload edeceksin, ben karışmıyorum.
Hop.
Ay düştüm.
Bir dakika.
Korktum ya.
Çok. Ha, bitti tamam. Evet arkadaşlar güneş olduğunda biz devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar geri döndük. Sabah oldu yine her zamanki gibi. Bu da Emir.
Şu karşıdaki meteor mu deniyor ne? Taş mı falan ne deniyor?
Emir yalnız orada ben Creeper gördüm sanki.
Ben de gördüm sanki. Bir creeper gördüm sanki. Şş, bak şu karşıda meteorlarla diamond falan var. Bak çok hoşuma gitti o. Bak şu en yukarıda da full iron'lu olan bir tane var.
Aynen. Emir Ender'e baktım.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Ya ben gidiyorum abi, ne yapıyorsan yap sen ya. Benim çoluğum çocuğum var abi ya. Git ya.
Gelmiyor abi. Çok feci ses geliyor.
Tamam benim çoluğum çocuğum. Benim, bana da geldi. Oo şurada diamond var.
Nerede?
Gördüm.
Oha gördüm ben de.
Şurada da full iron var.
Full iron mu?
Bak yukarıda, bak en yukarıdaki. Ve üstünde bir chest var.
Hı. Oha aynen. Emir.
Hadi hadi. Ay düşüyordum. Oh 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 oh.
<laughs> Yukarı mı gidiyoruz?
Optifine, Optifine yanlışlıkla C T R L'ye bastığında şey oluyor ya.
He. Yukarı mı gidiyoruz?
Yo aşağı ineceğiz.
Emir ben kablosu almayı unuttum abi.
Koş al. Bende var. Bu Enderman'a şimdi buradan bir cıf cıf yapayım mı?
Yap abi.
Ay bu Enderman beni çok korkutuyor.
<laughs>
Canım da az zaten. Abi yüceliğine sayıyorum lütfen. Lütfen. Bir git ya.
O ağzı açtı.
Çok sinirlendi ha.
Var ya seni sikecek Emir.
Titriyor oğlum o. Sen küfür mü ettin?
<laughs> Yo.
Abi çok pis titriyor bu. Oğlum. Efekan senin yüzünden ben öleceğim.
Emir baktın mı yine sesin geliyor. Ses geliyor.
Baktım yanlışlıkla, pardon. Şu sesi bir kısayım ben.
Allah belanı.
Kafam ağrıdı. Sesi kıs sesi.
Ben kıstım abi on bir.
Gidiyor.
Sesi kıssan da yaramıyor. Bakma abi. <laughs> Bakma. Emir şu Iron'a gidecek miyiz?
Bak. Gideceğiz de ilk başta meteor. Ya şu aşağı atlayacağım ben artık ya. Eşyalarım düşerse.
Emir su su aç su.
Hello! Ça ça.
O creeper var.
Yarım kalbim var. Allah çarpsın yarım kalbim var.
Benim benim dört canım var.
Baktım creeper şeye. Oo gitti. Gitti.
O aşağıda creeper var.
Tam gitti sus.
İteyim. O gitti.
Kanka yarım kalbim var. Sakın kazma bak.
Emir ışık tutuyorum.
Sakın kazma. Bunun içinde o kadar çok fazla şey var ki.
Emir ışık ışık yapıyorum doğmasınlar.
Canavar. Ben şuraya bir eşyalarımı sana bir atayım. Ben bir atlayıp geleyim abi. Lütfen.
O iron var kazayım.
Bu beni dinlemiyor galiba ya. Eşyalarımı attım buraya. Ben bir ben bir atlayayım aşağı.
Tamam.
This is Sparta yapacak mı bana?
O yapacağım.
Yap.
Nereden?
Bir tane vursan öleceğim zaten. Vur bana.
<laughs> Gel T P'den.
Sana T P oluyorum.
O.
Bak doğru düzgün bir yerde kal. Heh. Eşyalarım, eşyalarımı almışsın, ver.
Abi al.
Bu kim ya? Ver ver.
Bu kadar.
Bu suyu buraya koymanın amacı. Kır da buraları. Şimdi bak, sana dünyada göreceğin en büyük mob arenayı göstereceğim. Burası çok pis.
Aşağıdaki.
Hem de nasıl. Mob mob arena değil, mübarek insanların şey gibi. İmam power gibiler. Hadi hadi kız kır.
Nereden Emir?
Gel gel aşağı iniyoruz buradan.
Oğlum.
Sonra çat. Ay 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 bir şey vurdu.
Ay bilerek olmadı, özür. Emir benim canım yok abi.
Atla gel.
Ya, eşyalarımı atıyorum arkamda.
At. İman power.
Emir attım.
At at.
Arkanda.
Oh redstone redstone vallahi redstone.
Emir attım ben. This is Sparta yapıştırıyorum.
Yok. Buldum chest. Chest. Chest ve mob arena.
Emir alma, insanlar da görsün.
Gel hadi gel. Gel şu insanlar da görsün, yazıktır.
Ay yani yanlış yazdım.
T P at T P.
Eşyalarımı
Bu arada kaç dakika oldu videoyu biliyor musun?
hiçbir fikrim yok. Şu mob arena'ya da yapalım. Videonun sonuna geliriz.
Çık.
Değil mi Emirciğim? Emir bu kadar benim cobblestone'um yoktu abi.
Şuna bir vuralım. Ya tamam ver kablosundan sorun mu? Oh, oh buradan vur vur çat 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 çat. Ölün lan. Şşş. Hadi. Ay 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 vuruyor bir de ya.
Uf!
Vuruyor bir de ya.
Party!
Lan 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 atlayayım mı lan aşağı? Ben atlarım oğlum.
Oğlum Creeper var.
Ama creeper var mı? Ay creeper var.
Creeper patladı, eşyalar sikildi. Tövbe estağfurullah. Ağzımı bozdurdunuz.
Tövbe estağfurullah. Ay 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 ay.
Işıklan.
Vur redstone'ları vur redstone, Allah'ım yarabbim. Vur vur vur. Her yere vur. Oh neler geldi? Eşyalar geldi mi sana?
O bana yünler yok abi. Yün çıkması gerekiyordu.
Yün çıkmadı bir sürü. Ya senin gibi yarasanın şimdi.
Ben de şimdi atıyorum sana, bunlar çıktı.
Çıktı. Popkin. Ha şey yapacağız. Tarla yapmamızı istiyor.
Hayır bir de şey kırmızı yün çıkması gerekiyordu buradan.
Ha bende var on iki tane.
Ha tamam, sorun yok. Görevi tamamlayacağız. Da yukarı nasıl çıkacağız?
Bir tane kanka şunları topla, diğer gezegenlere bunlarla gideriz.
Emir bunları topla. Aynen aynen.
Cobblestone'la kalsın çünkü taş falan yapıyoruz ya. Yalnız buraya ben birazcık daha koyayım. Geceleyin baskın yaparlar yoksa.
Bende sekiz tane kaldı şey.
Bak koydum buraya bir glowstone. Ama burada obsidyen de var ha. Bu daha da aşağı gidiyor galiba.
Emir altını kazma.
Anam dünyadan düştüm.
<laughs> Özel eşyalarım var mıydı? Aa yün vardı.
Of ya.
Kırmızı görev gitti.
Creative'den alacağım onları.
Kırmızı görev gitti.
Alma, al, alayım mı Efekan?
Yok yok alma.
E gitti her şey.
Adam gibi oynayalım.
Ama gitti. Abi her şeyim gitti benim.
Yap abi.
Ya çok fail oldu Emir ya. Ya oğlum ben sana kazdırma dedim ya.
Bir dakika bir dakika üstteyim. Bir dakika bir şey oluyor, lag oluyor. Oo. Bir şey oluyor lan.
Ne oluyor oğlum?
Abi teker teker eşyalar bana geri geliyor.
Nasıl, hangi eşyalar?
Sen böyle serverde bir şey oynadın mı yani öldüğünde eşyalar gitmesin diye?
Hayır.
Oyna, serverin kendisinde mi var? Eşyalar teker teker geliyor bana.
E, aldım eşyaları.
Yok oğlum en dipteydi, öldüm ben.
Bir dakika geliyorum Emir.
Allah Allah.
Geldim. Anlamadım nasıl bir şey oluyor.
Bir gelip bir gidiyorlar, bir gelip bir gidiyorlar.
Bakayım.
Hayır hayır şey elime gelmiyor. Envanterime geliyor. Bir gidip bir geliyor, bir gidip bir geliyor.
Ee, arkadaşlar kısa bir kısa aradan sonra hemen geleceğiz.
Biz bu sorunu çözüp hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar geri döndük Emir'le.
Hı hı.
Arkadaşlar e, Emir'de bence Emir anlatsın, evet.
Ben anlatayım mı istiyorsan? Şimdi arkadaşlar ben öldüğümde bir bug olmuş.
<laughs>
Efekan daha önce zeki çocuk olan Efekan daha önce biz Solar Survival'da öldüğümüzde eşyalarımızın gitmemesi için bir kod yapmış bu oyunda. Ondan sonra Efekan kill yaz Efekan.
Arkadaşlar gösterebilirim. Ay.
Efekan ölüyor ve eşyaları gitmiyor. Ama ben öldüğümde eşyalarım şey gitti ve bug oluştu. Bundan dolayı neydi? Efekan serveri kapattı. E, o kodu silip yine baştan yaptı. Şimdi öldüğümüzde eşyalarımız gitmiyor.
O iyi. Çünkü arkadaşlar bizim hep öleceğimiz için.
Yani öleceğimiz için biz de dedik bundan sonra böyle olsun. Şimdi devam edeceğiz. Eşyalarım hepsi geri geldi. Yani bütün hepsi şu an elimde.
Evet şimdi kapattım, açtım.
Ah.
Emir bende iki tane altmış dörtlük netherrack var. Onu.
Şimdi diğer, şimdi bazıları şey diyecek, kreatiften aldınız, yalan atmayın falan. Onlara tek bir lafım var, inanmazsanız inanmayın, ne yapayım diyeyim. Değil mi?
Evet. Emir şimdi biz yukarı nasıl çıkacağız?
Şey merdiven yaparız. Gel gel aşağıyı daha azıcık daha kazalım ama ölmeden.
Dikkat, aşağıda yaratık var mı? Oo, obsidian. Emir nasıl bir kazmalık yaptın da aşağı kazdın abi?
Ya ben şimdi aşağımı doğru kazıyordum. Böyle bununla çok hızlı kazıyor ya.
Ha.
Sonra mouse döndü. Bir aşağımıza kazdım, baktım aşağı düştüm.
Emir sen nereden düştün abi?
Bak şu delik galiba, bekle. Sakın bir şey yapma, tamam mı?
Sen mi kapattın?
Ha bak şu. Bu. Şura kapatayım hemen.
Oo.
Tamam. Şimdi sende kaç altmış?
Kaz abi.
Bende bir altmış dörtlük kadar nedir oldu? Creeper'ın patlaması.
ikiye altmış dörtlük. Aynen.
Tamam kas.
Creeper sağ olsun.
Creeper sağ olsun. <laughs> Şimdi.
Emir hepsini kazma da burada şeyleri alacağız çünkü.
Yok yok kalsın kalsın tabi. De yani bir iki altmış dörtlük yap çünkü diğer gezegenleri bulmaya gidelim. Ve bu arada kaç dakika olduğunu biliyor musun videonun?
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Tamam o zaman bu gezegeni bitirelim.
Aynen.
Sonra gidelim.
Başka gezegene gidelim.
Sonra
Bitirelim.
başka bir tane daha mı gidelim?
Evet abi gidelim, ne oluyor?
Tamam o zaman.
Çok bir yani zaman olmuş mudur?
Bilmiyorum.
Emir benim pickaxe'im kırıldı. Gel eve gidelim. Orada kapatalım. Bence. Oh. Emir niye burayı kırdın abi? Gel. Oh. Heh. Aa, yukarı yol. Emir sen, senden beklenir. Niye? Ee, arkadaşlar o zaman mik- Emir'e mikrofonu yani yerine gelince devam edeceğiz. Çok komik bir olay. Evet. Evet arkadaşlar geri döndük. Emir'in mikrofonu yerine getirdik. Yanlışlıkla.
Daha doğrusu hala kırık da. Olsun. Ama çalışıyor. Bu videodan sonra yeni bir tanesi almak lazım.
Şimdi Emir senden beklenir yukarı çıkmak.
Ben ne? Ben mi?
Evet oğlum yukarı ben... Aa, ya da böyle git abi ya. Sonra yaparız merdiveni.
Dur çık çık ben yapayım. Senin şu daha iyi fikrine gerek yok. Çık çık.
Emir bende pickaxe yok.
Çık çık. Ne yapacağız biliyor musun? Şöyle şöyle çıkacağız. Ya vurma.
Ben vurmadım abi.
Ya açlıktan ölüyorum. Bir tane elma yiyebilir miyim?
Ya abi ne olacak? Oğlum elmalar zaten ekemiyoruz ki.
Hı, tamam. Şöyle şöyle çıkacağız. Tabii azıcık, azıcık yan yapalım.
Ben ya ben yapayım istiyorsan, bende çok var.
Bende de var.
Oh.
Şöyle. Yan yan çıkalım çünkü biz birazcık geçtik bak.
Ha şimdi dümdüz çık abi.
Tık. Sonra. Heh. Koysana şuraya. Tamam ben koydum.
Ben yapayım mı?
Yo yo çıktı. Tabii bitirdim diyor, ben yapayım mı?
<laughs>
Birazcık karmaşık oldu ama.
Bir şey olmaz. O dokuz tane bon var.
Bon.
Yani kemik. Emirciğim.
Efendim.
Hadi gel.
Birazcık saçma bir yol olsa da. Çık çık bir çık.
Kır şunu.
Önümden çık. Önümden çık. Tamam. Buradan bir inmeye çalışayım ben. Ölür müyüm bilmem ama.
Ben eve gidiyorum koşarak.
Tamam. Tamam. Ben eve gideyim bir aşağı atlayayım. Yalnız buradan zıplayamadım ben.
Emir bir sürü ağaç olmuş büyümüş.
Bur
Ben de atlayayım, sonra videoyu sonlandıralım.
Şimdi ben koşamıyorum.
Emir kılıcımı buraya atayım.
Yatak da yapalım.
Aynen, sende yün var. Ah, yine düşüyorum. Oğlum yatak yapalım ya.
Bence ben <laughs> aynen artık bıktım.
Düşe düşe. Heh, tamam.
Şuraya şöyle bir duvar çekeceğim çünkü burada doğan yaratıklar buraya gelmesin diye.
Doğamaz ki ya.
Ya olsun.
Kılıcım aş ben şey yapmıştım.
Şimdi ben tahta var mı bende? Yok. Tahta tahta.
E, Emir bence sonlandıralım artık, çok uzadı.
Tamam. Yapalım yatağımızı. Uyuyalım. Sonra da bitiririz. Ve yatak. Hop. Lan.
Aşağı yapalım.
Yaptım.
Gel aş- aşağıda yatalım abi.
Aşağı mı?
Depomuz.
Aşağıya mı kuralım?
Evet.
Tamam gel.
Koy abi şuraya. Ah. Koy abi şuraya.
Burak da geldiğinde daha sonra burada yaparız.
Çak. Aynen. Yat. Ya.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Yani ben uyuyup kalkıyorum, o yüzden bekle. Şimdi yine yattım. Hı, kalktık.
Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geliyoruz galiba. Emir bitirmek istiyor musun?
yok sen bitir.
Ben bitireyim. Son söyleyeceğim bir şey var mı? Onu da söyleyeyim.
Var.
Söyle abicim.
Görüşürüz.
Abi senin. Ee, Solar Survival'ın so- e, bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Üçüncü bölüm için Burak'la birlikte çekeriz herhalde Emir.
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Eğer beğenirseniz Solar Survival üç gelecek.
Ee, arkadaşlar iyi günler dileriz. Bye bye.
Dur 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 kapatma, bir şey unuttuk, gel.
Ne oldu? Aa aynen. Dı dı dı.
Bu, bunu, bunu hangi insan koydu?
Ha şey koydu. <laughs> Burak hadi gel.
Burak. Red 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 red.
Şey ha gel burada.
Green, white, orange, matan, pink falan filan.
Gel burada. Yani, nerede oğlum bu? Ha burada.
Blue, red, blue.
Ha.
Du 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 du.
<laughs> Sıçtı. Tövbe.
Tamam yeter <laughs> hadi.
Ee, arkadaşlar bölüm tamamladık. Yine görüşürüz diyoruz. Bay bay. Bay bay.
Ah ölüyorum.